2011 İstanbul Fashion Week Backstage'de Ece Sükan'la beraberiz. Merhabalar Ece Hanım.
Merhaba.
Birkaç sorumuz olacak size. İstanbul Fashion Week hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu yıl birkaç yıldır yapılıyor. Nasıl bir gelişim sağlıyor Türk modasına sizce?
Tabii bu iş hakikaten yani tecrübeyle çok ilerlemeye müsait bir iş. O yüzden de Türkiye için, İstanbul için çok yeni bir oluşum. Ama her sezon eksikler görülüyor. Hem tasarımcılar kendi koleksiyonları adına hem organizasyonel anlamda. Bu anlamda bir ilerleme gözle görülüyor tabii ki de. Ama tabii ki de daha bir bebek yani İstanbul Moda Haftası düşünürseniz 4 sezon falan gibi bir geçmişi var. Dünyada bu iş kaç senelerdir, 50-100 senelerdir yapıldığı için doğal olarak daha bir bebek, emekliyor. Ama en azından tasarımcılar, moda tasarımcıları, Türk moda tasarımcıları belli bir disipline girdiler ve her sezon koleksiyon çıkartıyorlar, defile yapıyorlar. Bunlar çok büyük tecrübeler, çok önemli gelişmeler. Eskiden böyle bir disiplinleri yoktu çünkü yapsalar da fark etmiyordu, yapmasalar da fark etmiyordu. Showroomlarına, atölyeye gelen müşteriyle idare edebiliyorlardı. Ama şimdi koleksiyon denen şeyi yapıyorlar ve bu çok önemli. Yurt dışında da var olabilmek için bu disiplin çok önemli. Onun haricinde tabii ki de eleştiriler alıyorlar, beğeniler alıyorlar, kendilerini bir sonraki sezona yetiştiriyorlar, geliştiriyorlar. Bu anlamda çok önemli böyle bir moda haftasının olması. Ama tabii ki de daha özgün, yaratıcı işler olmalı her seferinde. Daha iyi organizasyonlar olmalı. Yurt dışı basını buraya gelip burası hakkında iyi şeyler yazmalı. Yani sadece İstanbul, aa ne güzel şehirde gittik geldik değil de gerçekten burada beğenip seçtikleri tasarımcılar ilgilenip onların yurt dışında yani uluslararası arenada var olabilmeleri için güzel yazılar yazmaları falan. Bunlar hep ileride olmasını temenni ettiğimiz durumlar.
Evet.
<laughs>
Bebek dediniz şu anda. Konuşmaya başlayan bir çocuk ne zaman olacak sizce?
Yani daha var tabii ki de. Yani bu yaptıkça yaptıkça alışkanlık kazanacak. Şehir de buna alışkanlık kazanacak. Yani şehrin bir moda kültürü daha yeni oluşuyor. O yüzden hani diyorum yani diğer moda şehirlerine bakarsanız senelerdir modanın beşiği olmuş Paris, yani yıllardır bu işi yapıyor. O yüzden tabii ki de öyle hop diye armut piş ağzıma düş olmuyor bu işler. Bir zaman gerekecek.
Zamanla diyorsunuz. Peki sizce trend takipçisi mi olmalı yoksa kendi stilimizi mi oluşturmalıyız?
Bu ikisi ya biri ya biri diye bir şey değil zaten. İkisini de yapabilirsiniz. Hem trendleri takip edebilirsiniz hem de kendi stilinizi oluşturabilirsiniz. Yani ben trendleri takip ediyorum da illa onların kölesi olacağım ya da illa onların şey olacağım diye bir şey yok.
Evet.
Ben zaten işim gereği, işim olmasa da seviyorum dünya modasını takip etmeyi, gelişmeleri, blogları, dergileri.
Hı hı. Hı hı.
Onları bu bir kişisel ilgi de olabilir, işiniz de olabilir.
Hı hı.
Bunu takip etmek size hiçbir zaman bir zarar getirmez.
Ama illa da bunu körü körüne uygulamak o başka bir şey, o bir seçim meselesi. Stilinizi oluştururken size akıllı olan parçaları seçersiniz ve stilinizi oluşturursunuz. Yani ikisi birbirinin zıttı bir şey değil zaten.
Evet.
İkisini bir arada kullanabilmek önemli.
Evet, tamam. Peki çok teşekkür ediyoruz.
Çok mersi. İyi günler.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.